İnsanlarla sesim gitti. Bir de şimdi bir şey yapamadığım için daha çok sinirleniyorum. Şimdi öğreniyorum ki 112 konuşmacı var. Ulan bugüne kadar 70 senedir konuşuyorsunuz. Borç kaptağına gitmiş. O zaman ne konuşuyorsunuz lan siz? Ne anlatıyorsunuz? Çık orada varsa söyle, hırsızlığı söyle. Yanlış bir alışveriş varsa onu söyle. Yanlış adım atılmış, bunlar birer cümle lan. 112 kişi konuşacak. Saat 10'a 11'e kalacak şey.
Oylama.
Kullanma. Ne konuşuyorlar kardeşim? Bugüne kadar konuşuyorlar. Tek konuşan benim. Yazan benim. Hırsız var diyen benim. Onu çıkar konuş.
Henüz oy kullanamadınız değil mi abi?
Hayır, ancak 7'de.
Akşam 7'de başlayacak.
Ya 112 kişi konuşacak.
Allah Allah. Siz ibra etmeyi düşünüyor musunuz?
Ya hayatlarını anlatıyorlar.
Yönetimi ibra etmeyi düşünüyor musunuz?
İbra edilmeme olayını ilk Instagram'ında yazan benim. Bunları ibra etmeyelim diye. Ama şimdi ibra etmemek de çare değil. Bunları devam ettirmek de çare değil.
O zaman kime kızgınsınız? Tepkiniz kime? Şu anki yönetime değil mi?
Hepsine. Gevezenin hepsine. Konuşanın hepsine. Bir bok yemiyorlar, konuşuyorlar. Hasret kalmışlar.
Peki o zaman olayın aslını sizle öğrenelim. Sizin tepkiniz nedir efendim? Ne olması lazım? Nasıl olması lazım?
Ya git, ya zaten bir şey söyleyeyim mi? Allah'tan kanun çıktı. Artık bundan sonra kulüp başkanları da mesul. Kanun yok ki. Başkan istediği gibi harcıyor.
Sizin divan kurulu başkanlığınız devam ediyor mu? En yaşlı üye sizdiniz galiba. Öyle misiniz?
Ya ben sen bakma, ben farklı üyeyim.
Öyle?
Bir de şimdi bir şey çıkartmışlar.
Biliyorum.
Gazetecileri çıkartmışlar galiba salondan. Ben yoktum. Aynı zamanda ben de gazeteciyim. Sıkıysa götür, sıkıyorsa beni çıkar. Niye çıkarıyorsun? Ben de gazeteciyim.
Futbol için hayırlısı olsun efendim. Onun dışında ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Dur abi bir dakika.
Oğlum Türk futbol diye bir şey kalmamış Türkiye'de zaten. Yok. Yok yok. Almanya'da futbol oynayanlar da olmasa milli takımı çıkaramayacaksın ya. Milli takıma bak, 4'te 3 Alman. Ya da ki çocuklar. Bitmiş futbol. Bitmiş. 70 senedir 86 yaşındayım. Federasyondakiler aynı adamlar. Kulüplerdeki aynı adamlar.
Şu anki yapılan transferleri nasıl buldunuz? Şu anki takımı nasıl buluyorsunuz Galatasaray'ı?
Ya kime düşüyorum nasıl bulayım? <laughs> Kime düşüyorum nasıl bulayım?
Düşer miyiz sizce küme?
Alo.
İhtimal var mı? Küme düşme ihtimalimiz.
Beşiktaş'a yenilseydin gitmiştin.
Beşiktaş'a gelseydi şimdi ona 17.ydi.
Suçlu kim peki abi? Bu durumda suçlu kim? Kimi suçlu görüyorsunuz? Takımın bu kadar kötü olmasının sebebi.
Başkan mı sizce efendim?
Teknik de heyet mi?
Ya kimi söyleyeyim ya? Kimi söyleyeyim? Kimi söyleyeyim? Ya bitmiş Türkiye'de futbol bitmiş. Boşuna uğraşıyoruz. Boşuna para harcıyoruz. 2 tane Roman geldi. 12 milyon euro. 2 Roman. Bir tarihte 3 Roman gelmişti. Buhar oldular 3 ay sonra. 12 milyon euro kullanamıyorsun. Ya kaç para eder Türk parasıyla 12 milyon euro? Ha?
Oynamıyor da, oynatmıyorlar da.
Hala takım Feghouli'ye kalmış, Babel'e kalmış, bilmem kime kalmış.
Oynatmıyorlar da.
5 senedir satın bunları diyorum. Satın, satın.
Hı.
Satın. Yok. Anlayan yok. Futbolcu oğlum. Biz Baba Gündüz'ün yanında büyüdük. Şimdi ilk divan toplantısına normale döndüğü zaman bazı insan Türkiye'deki futbolla uğraşanlara bir futbolcu nasıl kazanılır onu anlatacağım.
Ne yapılması gerekiyor bu durumda peki?
Baba Gündüz gibi biri olman lazım. Antrenörler.
Çalmayacak, çırpmayacak.
Antrenör hayır. Adam yetiştirmesini bilecek. Baba bir futbolcu aldı oynattı. 6 ay tribünlerden yırtıldık. Bu adamın işi ne burada diye. İşi ne, işi ne Galatasaray'da. O futbolcu sonra baba dinlemedi. Oynattı. Biz bağırdık, o oynattı. Biz bağırdık, o oynattı. Sonunda Galatasaray'ın değişmez adamı oldu. Milli takımın değişmez adamı oldu.
Peki abi.
İnanacaksın. Anlayacaksın. Bunların bir boktan anladığı yok. Öyle sıkıt mıkıt diye bir bok var. O seçiyor. Ta şeyi mi seçiyor? Küfür ettirmeyin şimdi bana gel.
Aydemir abi.
Ne?
Sinemayı soralım. Ne yapıyorsun? İyi misin? Var mı bir şeyler bu aralar yaptığın bir şey?
Var.
Ne yapıyorsun abi?
Sürprizlerim var Nisan'da.
Sürprizler var.
Bir dizi, ben dizi sevmiyorum. Mecburen bir dizi, 3 tane de film çekmem lazım.
Dizi çekeceksiniz.
Film.
Ha, hem dizi çekeceksiniz. Üç tane de sinema filmi.
Bir tanesini zaten Nisan'da oynayacak. Mayıs'ta oynayacak. Sünnetçi diye.
Ha, sünnetçi.
Nasıl hikayesi nasıl Aydemir Bey onun?
Mafyaya borcumu ödemezsem beni tekrar sünnet edecekler. <laughs>
Umre zamanı geldi o zaman. Umre zamanı var.
Abi onu soralım.
Ay abi.
Özel bir soru soralım. Kaç yaşında sünnet düğünü hikayenizi öğrenebilir miyiz? Ona göre.
Bu yaşında.
Yok yani geçmişe gidersek. Gerçekte, gerçekte, gerçekte.
Filmi mi söylüyor?
Nerede o?
Gerçekte çocukken oldu kadar.
Şaşırdım.
Acar abi geldi mi Aydemir abi? Acar abi.
Acar Bodrum'da.
O durumda daha gelmedi.
Aydemir abi sağlığınız yerinde maşallah, çok güzel. Tek başınıza hala dimdik ayaktasınız.
Maşallah maşallah.
Var mı herhangi bir sorununuz, sağlığınız nasıl, iyi mi?
Ters. Ters. Bir de fıtık.
Maşallah.
Abi son dönemdeki işleri izliyor musun?
Fıtık 20 senedir var.
Sinema filmlerini özellikle nasıl değerlendiriyorsun? Sinemaya gider izler misin? Sinemaya gidiyor musun?
Ya ben kendi filmimi bile seyretmiyorum.
İzliyor musun abi? Niye abi seyretmiyorsun?
Nesini seyredeyim o? Tövbe yarabbim.
Yani kaliteli ve izlenir mi bu? Kaliteli ve izlenir mi bulmuyorsunuz abi?
Benim filmimi seyret, güleceksin.
Anladım. Diğer filmleri nasıl, niye değerlendirmiyorsunuz? Yani sizce kaliteli oyunculuklar mı yok?
Bitti lan, oyuncu yok ulan.
Türkiye'de yok.
Ver bana bir baba. Ali Şen gibi bir baba bul bana bir tane. Bir Kadir Savun bul. Bir Erol Taş bul. Bul.
Şu anki yeni nesil başarılı değil mi sizce?
Bir bok yok ulan, ne var? Bul diyorum sana, bir baba bul, bir anne bul. Bir anne bul. Bir Adile Naşit bul. Bir Ayşen Gruda bul. Nerede? Var mı? Ha? Yok. Haksız mıyım?
Bergen'i izlediniz mi abi biliyorsunuz. Tüm Türkiye onu konuşuyor. Bergen'in filmini konuşuyor. İzlediniz mi diye sorsam.
Ben kendi filmimi bile seyretmiyorum. Bergen'in şarkıcı filmi. Kezzap atılmış, ızdırap çekmiş, bitmiş. Enteresan bir tarafı var mı? Yok. Ama tuttu, helal olsun. Öbürü tutmadı. Öbürü neydi? Öbürü oynayan bir tane daha şarkıcı oynadı.
Dilberay mı?
Dilberay.
Evet, 12 tutmadı. 12 tutmadı. Zaten şimdi bu da 3 tane vardı öyle. Başarı olmaz, bitti.
Anladım.
Abi kendi yazmıyorsun. Bütün filmlerin çoğu arak, senaryoları arak benim dışımda. Bir tek ben özel hikaye yazan senarist bir tek benim. Hepsi çalma, hepsi arak. Dizilerin hepsi de Kore dizisi.
Bu nedenden dolayı izlemiyorsun.
Ulan ne yazıyor? Ha, çok enteresan bir şey olur, evde seyrederim. Yok, yazarın yok, yazarın.
Ne izliyorsunuz peki abi televizyonda?
Ben zaten belgesel açarım.
Belgesel mi izlersiniz?
Yabancı film açarım, güzel film açarım. Ben zaten senaryo yazıyorum, televizyona bakacak vaktim yok ki.
Peki efendim Bergen Hanım'ı canlıyken gördünüz mü? Hani gündemde oldu.
Hiç.
Hiç görmediniz.
Hiç. Yani olmadı. Yollarımız kesişmedi.
Selçuk İnan'ın öyle bir açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ne diyor?
Eğer dedi gözüne kezzap atılmasaydı bugün Bergen olmazdı, ünlü olmazdı.
Ya ne diyeyim buna ya? Ha? Ne diyeyim buna? Ha?
Soruyoruz, fikrinizi sorayım dedim. Neyse, önemli değil.
Abi şunu soralım. Yani Allah size sağlık sıhhat versin de ilerleyen zamanlarda sizin hayat hikayenizin film olmasını ister misiniz? Hayatınızın film olarak çekilmesini.
Ben romanımı istediler benden, hayatımı. Bir yayın evi, iyi bir yayın evi istedi. Ben dedim ki ben dedikodu yazmam. Ben Yılmaz Güney'in ya da İbrahim'in ya da Erol Sim abinin ya da bilmem kimin dedikodusunu yazmam. Sırrını da yazmam. Adam dedi ki bana, ben senin özel hayatını istiyorum. Kimse istemiyorum. Ne İbrahim'i yaz, ne onu yaz, ne bunu yaz. Kimse yazma. Ben sadece seni istiyorum. Yazdım. Haber vermedim ona. Gizliden yazdım. Ölünce yazmaktan vazgeçtim. Bıraktım. Dört kitap yazdım. Bıraktım.
Yayınlamayacak mısınız bunları?
Yayınlamış. Öldü adam, yayınlamış.
Anladım. Peki ne olacak efendim? Bunlar öyle şekilde kalacak. Peki abi Allah gecinden versin. Bir vasiyetiniz, bir şeyiniz var mı? Yani bir şey hazırladınız mı?
Olabilir. Galatasaray hakkında olabilir.
Galatasaray hakkında.
Bir vasiyetim olabilir.
Alo.
Nasıl bir şey o?
Cenazem hakkında bir vasiyetim olabilir. O kadar.
Allah gecinden versin.
Bizde paylaşma şansınız var mı efendim bunları?
Oğlum daha ben 86'yım ama 95'ten evvel. <laughs>
<laughs> Allah size sağlık sıhhat versin abi.
Evet.
Başa belayım bazılarının.
<laughs>
Daha üretmeye devam ediyorsunuz. Film, sinema, dizi.
Şu an devamlı yazıyorum.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizinle de moralim. Şimdi orada biraz daha dursaydım zaten başlamıştım küfüre, laf atmaya.
Akşam bir daha geleceksin o zaman abi. Oy kullanmaya.
Ya
Geleceksin saat 7'de.
9 mu olur, 8 mi olur?
Peki son olarak kimin başkan olmasını istersiniz kulüpte? Mesela şu an.
Şimdi ben iki tane benim başkanım vardı Galatasaray. Selahattin Beyaz. Ya bize Riva'yı hediye eden. O benim şeyimdi. Şimdi ben geçenlerde ben yazmıyorum ama benim bir Instagram'ım var. Benim adıma başkası yapıyor. 250 bin takipçim var şu an. Orada yazıyorum. Ne kime küfür edeceksem orada yazıyorum. Onu isterdim, bir de İnan Kıraç'ın. O benim sınıf arkadaşım Galatasaray'da. İnan Kıraç'ın başkan olmasını isterdim. Çünkü o lisenin her şeyi.
Evet. Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hayranlarınız da burada sizi bekliyorlar. Gel görüşürüz.
Ha.
Severek izliyoruz. Yok, hayır. İstemediği sürece.
Ya niye istemiyorsun? Sen ya, o izin veriyorsa.
Severek izliyoruz. Başarılar.
Beyler eyvallah.